Sosyal adı bize anlattığı gibi sosyal durumlarla ilgili olarak bir korkudur. Kimi zaman sosyal anksiyete de deriz buna ya da performans kaygısı da deriz. Fakat hepsi aynı şeyi gösterir ki sosyal alanlarda, sosyal konularda çeşitli düşünceler, çeşitli korkular görülmesi durumudur. Ve baktığımız zaman hepsi aslında kafadaki inançlardan gelir. Nasıl inançlar? Varsayımlar veya hatta veya da diyemem, varsayımlar. Kişiler ben yapamam, ben edemem veya hakkımda ne düşünürler ya da şimdi sesim titreyecek ya da yutkunacağım, anlatamayacağım, ben bilemem, bilmem, bilemem ya da beni beğenmeyecekler ya da karşı cinsi düşündüğümüz zaman kesin reddedecek gibi varsayımlarda bulunurlar. Bu yüzden de en baştan hiç davranamazlar. Nasıl bir mesela köpek fobisi. Köpek fobisi insanlara icabında çok uzaktan gördüğümüz zaman bile, köpeği sokakta ileride gördüğümüz zaman bile o yola sokmuyorsa bizi, yol değiştiriyorsak, köpek fobisi böyle. Sosyal fobide de ah şimdi şöyle olacak böyle olacak diye felaket yüklü varsayımlarla kendimizi baştan engellemiş oluruz. Ve bu çok ciddi olarak görülmekte toplumumuzda. Tam istatistik veremeyeceğim ama gözlemlerim ve danışanlarımdan gördüğüm kadarıyla çeşitli oranlarda, daha doğrusu yüzdelerde, sayılarda bu görülüyor. Ve cinsiyet ayrımı da çok fazla yok. Yaş ayrımı da keza çok fazla yok.